Geliyorum. Baba Jungle Yasuo'yu metaya sokacak. Herkese selam millet, ben Yondaime gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız mükemmelim. Bugün gördüğünüz üzere Yasuo oynuyoruz ama jungle'da. Nasıl Yasuo? One Piece izleyenler bildi. Shanks Yasuo oynuyoruz. Yanlış duymadınız. One Piece'ten Shanks Yasuo kostümün Türk bir arkadaşımız. Abi skin yapma işine sana özenerek başladım. İlk yaptığım skin de bu. Bir değerlendirir misin diye attı. Ben de videosunu bile çekerim kardeşim, sen ayıp ediyorsun dedim ya. Agalar bir tanedir dedim. Ben biliyorsunuz skinler yapıyorum kendim de. Ama jungle'da oynadığım için jungle hero'larını yapıyorum genelde. Yasuo benim yan mainlerden birisi ama lane'de oynamayı sevmediğim için Yasuo'yu pek oynayamıyoruz. Ben de dedim ne yapalım ne yapalım. Jungle'da oynayalım aga bu Yasuo'yu. Akar yani. E yetmemiş miyiz ısım? Karşı jungle ne oynuyor? Var mı oraya bir gank peki? Yakala abi, yakala yakala. Tamam, flash'ını aldık adamın. Orman dönüşü biraz sıkıntı olacak büyük ihtimalle ama ayar vermeye çalışırız beyler. Güzel çaldırmadık. Şöyle belki flash atıp bir de şuradan kayıp kurtulabiliriz. Ana cinsi. Blue'mu çaldırmadım. Önemli olan oydu. Ya amına kodum Scuttle Taner'e kadar yürüdü bu. Hayır zaten zor olacak bizim için işler. Bir de Yone iti geldi oradan. Scuttle mı katıl da alamadık. Kendilerini keserlerse bir gank deneyebilirim oraya. Ya S yok mu bizim adamın acaba? Hah, yakaladı. Ya Soya bile gank atıyor baba ya. Şu şerefsiz iti bir yakalasanız da hayrınıza. bin üç yüz gold var. Bir base atan bir babıcı alalım kendimize. İlk defa da Yasuo jungle oynuyorum ha. Böyle oynayabilmek için çarı Yasuo'yu jungle'da oynamaya düştük yani. Bizim herife geliyor adam. Öldü ki bizim adam. Ya bok mu kuleye vuracak acaba bizim adam ne işler orada ya. Beni de öldürdüler herhalde ya. Gençler videoyu çok kısa bölüyorum. Sponsorumuz olan Hesap nokta com nokta tr'de en uygun ve en güvenilir şekilde R P'lerinizi alabilirsiniz. Sitede bulunan çekilişlere katılıp da R P ödüllerinizi de ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklama kısmının en üstüne koyduğum linkten kayıt olmanız. İyi seyirler. İşte Blue'ya Yone iti gelmeseydi orada.
Bir can var, bir can. Şans yok ya. Yok yani belli yani şansın olmadığı. Bir can ya. Bir. iki değil bir can. Drake'i ben alabilsem level atlayacağım. Hadi bizim oğlan. Amına koydum, duvardan geçemedim. Yasuo'yla da mı counter jungle yoksa beyler? Yasuo'yla da counter jungle yapmazsın be. Güzel. Bir tane free kill aldık oradan. Neye ulti atamadım ben onu anlamadım. Bir tane free kill haneme yazdırdım. bin dört yüz iki yüz gold lazım. Benim item almak için seksen gold'a ihtiyacım var. Base atalım. Mahvolmuş bitmiş. Bakalım mahvedeceğiz mi ortalığı? Adam yo mu as almış, bana öyle geldi. Bu bana çarpmadıydı ama gene de siz bilirsiniz. Bana çarpmadıydı da gene de siz bilirsiniz. <clears throat> Şöyle bir ulti patlattım. Bir de Q. Güzel. Bir gank atması işi olsa bu çarda ormanı güzel dönüyor bir itemden sonra da. Ultim var. Şöyle bir yerleştirme operasyonu. Sen bana geldiydin hem bile verdi ibne. İbnelere bak, bir bana kabarıyor bunlar da ya. Oy. Helal oğlum. Acaba ilk item bunu alsan ne olur jungle'dayken gank atması bir tık daha kolaylaşmaz mı? Gerçi öteki de slow atıyor ama olmuş. Bilemedim ya, Yasuo'yu çok oynamak istiyorum da lane'de oynamak sıkıcı geliyor bana. Jungle'da oynansa hep oynarım gene. Tabi amaç bu arada skin'i test etmek olduğu için gank'tir şudur budur önemli değil beyler. Vayne'i keselim. Malphite ult atacağımış. Şöyle. Biz de yolumuzu bulalım oradan. yüz otuz gold geldi. Lava Yasuo'yla counter jungle atıyoruz. Oyun daha ötesi yok bu işin.
Geliyorum. Baba Jungle Yasuo'yu metaya sokacak. Baba Jungle Yasuo'yu metaya sokacak ya. Çıldırırsın çıldırı. <laughs> İtem bitmiş, gidelim alalım. Üçüncü item ne çıkılıyor acaba bunun? Ebedi çıkılıyor mu acaba üçüncü item ben ya? Hiçbir fikrim yok. Dur şunu da çalalım be. <laughs> Malphite'in ultisi varmış, yardım ister. Yakaladığınızda oturdun. Tam yere inerken. Yanaşma amına koruz. Flash attı. Buna da yetişilmez ki amına koyayım. Tek gene geleceksin Bora, sıkı sıkı geleceksin. Yat oğlum aşağıya, babanın jungle Yasuo'yla, Yasuo'suyla sen baş edemezsin. Vayne geliyor şuradan. Çalışıyor. Çalışıyor beyler. Yasuo jungle çalışıyor. Ben kötü oynadığım halde iş yapacak yani. Skin sizce güzel mi beyler? Beğendiniz mi? One Piece izlediniz mi daha önce? İzleyenler One Piece izledim yazsın. Skin hakkında izlemeyenler de görüşlerini belirtirse sevinirim. Türk bir arkadaşımız yapmış. Hı, almayalım almayalım. Slow'dan bir çıkabilsem amına koydum. Bir tutsaydı o. Hah, kurtulurdum da oradan. Kötü oynadık gene. Ya Nunu denen kahpe on üç level kalmış gitmiş. Bir denk getirirsem seni sıçırdırım bak. Teke tekte. Hep bir götünde bir supun oluyor. Hadi. Çek çek çek. Çek amına koyduğuma bir ult atan. Çek ha. Slow attım. Benim çar yorum eğer ki amına koyduğum Zilean denen bir piç var karşıda. Hadi öldürtmen beni, öldürtmen. Güzel.
Ne durumdayız? Durumda Troid mi beyler? Durumda Troid gibi duruyor. Yöne hiç dodge'layamazsın bile, benim skill haberin olsun. Öyle bir levelde gelmese de yolu benim ormana. Tam biz de cayırtıyı kopardık. Adamın jungle'ını o kadar döndüm ki üç level diff yedi benden. Ne al tutturamadım ya o Q'yu kanka. Adamda hareket hızım çok, ben mi kötüyüm be?
Bok gibi ben ne iyisi anasını satayım.
Önümde adama Q'yu tutturamadım. Var mı denk düşürülecek birileri? Var mı denk düşürülecek birileri? Geberdi lavuk. Amına koydum, bir de kill kalsa bizim charge'ımıza. Bir de kill kalsa yani bizim charge'ımıza beyler. Bizim adam bir şey yapıyor orada. Gel oğlum şuna bir. Hiç ulti... Oğlum my... Bütün killer adamlara kalıyor şaka gibi. Dokunulmayan kill'i bile alamadım. on bir tane asistim var. Support'la yarışıyoruz. Babanın hortumu iki kilometreden yakaladı lavuğu. Salmayacağım. Slow'dan çıkma çarı. Bu kolu bacağı kırıldı çarın. Ula yürü la la da kolunu bacağını kestiler çarın, saladılar oraya beyler. Bu çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Ben bir de tahsiller alacağım oraya. Malbay da A P kasıyorum şurada. Oy. Vayne'i yakalayamadım.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ.
Kayıtladı adam beni. Donkoz olarak tahsiller aldım da abi on iki asisti yani Yasuo can basarak asist alabilen bir karakter değil. Böyle bir beş altısı kill olsaydı çok tatlı olurdu. Bu bana değmedi ama gene de sen bilirsin. Tahsildar sayesinde kill aldım. Tahsil fucking dar. Çok vuruyorum la şu an, çok hasarım var.
Hadi. Nereye etti o? Öl garla bizim oğlan. Öldüm mü? Tac ölmedim. Ölme ile ölmemek arasında gidip geldim be. <laughs> Q tutsun tutmasın. Ben kill aldım mı aldım mısın? Bu kadar basit. Yakalayın şu adamı.
俺と一緒に来いよ、バギー。
Malphite'in ultisi yok mu bizim ya? Var.
俺が勝ったら、
At ultini kocaman. Baba ikide iki at olsa nal oluyor bir de ya. Bekledi bekledi de. Şu gelecekten dojlayacağı yere. <laughs> O kadar da değilmiş. Bizimkinler geri dönüyor. Ben de dönüyorum. üç bin beş yüz gold var. Şimdi item olarak ne almalı?
俺は今気分が悪いんだが、勝負でもしに来たか。
Bir base atalım. İtem olarak şunu mu çeksek?
気にするな、あとは俺がやるさ。
Jungle Yasuo yapıp da bir de full item olmak nasip oldu beyler. on dört asistli Jungle Yasuo yalnız dikkatinizi çekerim. Asıl can alıcı nokta burası. Çok fena hasarım var lan şu an base ile mi? Bir de takımda en çok farm ben kesmişim, şaka gibi. Malphite'in güzel bir ultisine paket servisi yaparız millete. Buna ulti multi atmaya gerek yok. Bunu direkt keseceğiz. Oğlum tahsildar alaldan beri bir de kill kalmaya başladı ha.
それだけで大層な土産だぜ。
Slow'a baksa adam yürümeyi unuttu benim çar. Hadi Malphite. <laughs> Biri kayboldu. Biri kayboldu beyler orada. Gel işine. Şöyle bir slow atalım. O kadar çok efekt vardı da orada kim kime vuruyor bilemedim. Ama biri ulti atar atmaz kayboldu benim. Beyler bu böyle bir oyundu. Amaç skin'i göstermekti. Vallahi jungle'da da oynadık bir şekilde. Videodan keyif aldıysanız, videodan keyif aldıysanız abone olmayı unutmayın. Skin'i beğenip beğenmediğinizi yorumlarda belirtin.